Vakfıkebir'i nasıl görmek istiyorsunuz?
Samsun'dan önce ilçe olmuş bir ilçe burası. Erzurum'dan önce ilçe olmuş bir ilçe burası. Ee, bu Vakfıkebir'e bir proje yaptılar her bir tanesi. kırk tane proje yaptı Vakfıkebir'de. Ben çok merak ediyorum bu kırk projeyi buraya sığdırmak için Vakfıkebir'deki bütün inşayı bitirmemiz lazım ki kırk proje sığsın buraya.
İller Bankası arkamızdadır. Ne gereğiyse yapacağız diyor, hitap ediyordu. Şimdi e, İller Bankası'nın arkasında olmasını bir tarafa bırakalım. Sokaklarda bedava olan şeyleri yapmadı, bedava.
Güzel görmek istiyoruz, şirin görmek istiyoruz, temiz görmek istiyoruz. Fazla göbek olmasın burada. Buranın göbeği çok.
Vakfıkebir'i daha güzel şeylerde görmek istiyoruz. Daha güvenli, daha huzurlu, daha temiz olarak.
Vakfıkebir'i tabii güzel görmek istiyoruz. Vakfıkebir çok bu zamana kadar geriye kalmış. Hiçbir ilerleme yok. Vakfıkebir'in şu anda çok daha farklı bir yerlerde olması lazım idi.
Vakfıkebir'i yani böyle daha modern, daha temiz, daha güzel. Özellikle şu tuvalet sorununu başkanımızın yapmaya başladığı inşallah çözeceğini de umut ediyorum.
Vakfıkebir'i ben daha önce de gelip geçmiş bütün belediye başkanlarının hepsinden görüştüm. Hepsine de gelen milletvekillerinin hepsinden de tek tek görüştüm. Benim idealim, ben altmış bir yaşına gidiyorum. Sahilimizi güzel görmek istiyorum. Sahilimizi, ikinci planda da pazar yerimizi.
Vakfıkebir sosyal yönden gelişmiş. İnsanlara saygılı. Ee, nasıl diyeyim? Herkese hürmetkar. Pırıl pırıl sokaklar. Tamam mı? Siyasetten tamamen uzak. O şekilde görmek istiyorum.
Gelsin sorsun bana, sorsun bana, desin bana ama hiçbir yetkili gelip esnafa sormuyor ki. E, ne istiyorsunuz, şey yapmıyorsunuz, hiç, kendi kafalarına göre yapılır. Burayı yapan kendi kafasına göre yaptı. Sordu mu vatandaşa ki bura nasıl olur, şöyle olsun, böyle olsun diye? Hiçbir sormadı.
Sorun var, çok sorun var. Ya çevre sorunu var, aa, trafik görüyorsunuz. Bu bir mesele terördür ha bu.
Trafik, trafik terörü mü?
Tra- trafik terörü bak işte. Arabalardan yaya, bir de rahat alışveriş yapamıyorsun.
Esnaflık yapmışım. Toplum içerisinde yaşamış kişiyim. Ama Vakfıkebir en geri kalan yer.
Niye geri kaldı sizce?
Vallahi burada ileri gelen zenginler bilhassa hiç buraya bakmıyor. Zenginler yazıklar olsun burada kazandığı ekmekler.
Sanayisi olmadığından, iş yerleri olmadığından buralar bayağı bir göç verdiğini görüyorum.
Ee, Vakfıkebir'i çocukluğumuz döneminden beri Sabri Bahadır'ın son yaptıklarından sonra iki dönemi iki belediye başkanlığı adayı abilerimiz göreve geldiği halde Vakfıkebir'de çocukluğumuzdan bu yana altmış iki yaşına geldik. Ee, öz yerlilerinden bir tanesiyiz. Vakfıkebir'de e, gözle görülebilecek bir yatırım olmadı. Vakfıkebir'e söz verildiği halde Trabzon ilçeleri arasında en sona kaldı. Maalesef hala sürüncemede.